Kuşa başlama hikayem, benim kuşa başlayalı 1976'da başladım. Ben dericiyim abi. Artı boşluklarımızda ticaret taksiye çıkarım. Nasıl başladım? Bizim bir komşumuz vardı. Onda bir sürü güvercin vardı. Yani 200, 300 tane, belki 500 tane. Gözleri görmüyordu adamın. Biz de yemek veriyorduk ona. Yemeğini annem götürüyordu. Bize çocuğuz diye annem de bir çift bana güvercin getirdi. Taklacı getirdi. O zaman evin içinde besledim taklacıyı. Kışındı bir de. <laughs> Açtım kanatlarını, sobanın üstüne kondu, ayakları yandı. Sonra dışarıya koydum. Sonra komşunun çocuğu dedi, gel dedi ortak olalım dedi. Öyle kuşçuluk başladı gitti.
O senedir bu senedir bırakamıyor.
Evet. O senedir bu senedir 76'dan beri besliyoruz. Ha, haçlı bir Balıkesir'im var.
Nereden vardı?
Bayraklı'da bir arkadaş var benim.
Adı ne?
Aslan Tehçil.
Ha, iyi.
Tanır mısın bilmiyorum.
O ben olabilir miyim acaba? Benziyor muyum?
O zaman gençti.
Ama şimdi tabii ihtiyarladım.
<laughs> Tabii yapamayız. Ondan sonra güzel anılar vardı ya. O kuşla da. Yani gelen ister de attıydı. Bir gün hatta bir arkadaş geldi. Taceddin diye bir arkadaş. Biraz geniş kasalı bir arkadaşımız. Dedi uçur bana, uçur uçur. Dedim ki kuş yumurtada yatıyor yani. Dedi herkese uçuruyorum, bana niye uçurmuyor? Dedim al at o zaman dedim, uçur. Elinden attığı gibi kuşu. Kuş yol hizasına bir geldi. Bir başladı. Yamanlar yolundan gitti, kayboldu. Gidiş o gidiş.
Bir daha çıkmadı.
Bir daha çıkmadı.
Bir daha da çıkmaz zaten öyle kuş.
Onu buldum 3 sene sonra. Pazarda buldum.
Hı.
Aldım geri gittim. Sonra Taceddin abim yakaladı onu.
Hı.
O yedi o.
İyi, ne güzel.
Yani tabii küçüktük o zaman da.
Hı.
Hala şu bak. Yok. Taklacıdan sonra direkt döneğe geçtim. Evet, 80'li yıllarda dönek beslendim.
Dönek.
Güzel döneklerim vardı. Kaliteli dönekler. Öyle dandik dönekler değil yani. Çok güzel döneklerim vardı benim. Yani böyle 10 metre, 15 metre gelen dönekler vardı. Döneklerim güzel oldu yani. Valla anılar şöyle söyleyeyim ben sana. Yamanlar'da beslerken tutuşuk olduğum bir arkadaş vardı. Yan tarafımda besliyordu. Aramızda bir bina vardı.
Kim adı ne?
Sabri.
Sabri.
O tutuşuktuk ona ama ben öyle şey yapmazdım yani. Kuşunu yine verebilirdim. Geri veriyordum. O bir kaldırıyordu yavruları. Binanın arkasına dönüyordu. Kuşlar bir daha geri çıkmıyordu. Bir bana arıyordu, soruyordu. Kuşlar nerede diyorum? Kuşlar diyorum gümüş balığa gidiyor. Abi kuşlar hepsi geldi.
Ben içinden bir tanesini alıyordum, gerisini salıyordum. Ayağından markalarını söküyordum, boncuklarını söküyordum. Diyordum akşam kahvede diyordum. Sabri dedim senin kuşlar bana indi diyorum. Diyor mümkün değil diyor. E diyorum ayağındaki boncuklara baktın mı diyorum. Hak et diyor ya diyor boncuklar yok diyor. O diyorum boncuklar benim kuşun ayağında şimdi diyorum. <laughs> O zaman inanıyordu. Öteki inanmıyordu. İnanmıyordu yani. Yani öyle çok anılarımız var kuşlarla. Yani ne diyeyim bir sürü var. O kadar çok var ki. Kuşçu olup da hatırası macerası olmayan zaten kuşçu değildir. Yani kuşçuluğun kanunu budur yani. Kuşçu dediğin mi hem hatıran olacak hem maceran çok olacak. Bizde de hatıra vardır, macera da vardır. Hepsi var yani.
Macera zaten her gün yaşıyorsun.
Yani ben kuşa değer vermem.
Kuşları kaldırıyorsun havaya.
Maddi olarak değer veririm. Ama kuş tutmasını sever misin? Severim.
Heyecan veriyor değil mi?
Tutuşuk olayım adamla. Yani zevkini tutarım onun kuşunu. Geri veririm ona. Mesela kuşun da dericinin bir alakası yok da. Ben anlatayım yine de sana. Bir terzi vardı bizim handa. Bizim çay ocağımız vardı o zaman. Bana dedi bir tane de senin gibi dedi, çocuk getirirsen o zaman tabii çocuğuz daha 13-14 yaşındayız. Yanımda çalışın dedi işte olur dedim ben de. Bir sürü arkadaşımız var. Pazartesi günü getireceğim dedi. Getireceğim dedim. Bak dedi getirmezsen seni alırım dedi. Tamam dedim ben de beni alırsın dedim pazartesi günü. Abi cumartesi pazar oldu. Bir tane çocuk denk gelmez mi getirmek için? Pazartesi günü geldik. Çay çıkardım. Dedi nerede bizim çocuk? Dedim abi bir şey söylesem inanmayacaksın ama dedim hiçbir tane çocuk göremedim dedi. E dedi seninle bir şey konuşmuştuk dedi. Ne konuşmuştuk dedi. Sen dedi getiremezsen seni alırım demişti. Evet dedi. Tamam dedi o zaman dedi. Sen dedi geçiyorsun dedi. Tamam dedim ben de götürdüm. Bardakları bıraktım. Geldim. Terzide başladım. Abim terzi ustamın Allah rahmet eylesin. Büyük ihtimalle ölmüştür de. Onun yanında başladım. Ondan sonra da deriye geçtim. 86'da deriye geçtim. 86'dan beri de dericiyiz yani.
Ondan sonra da beni buldu. Bir daha da peşimi bırakmıyor.
Evet. Yani o mu bırakmıyor, ben bırakmıyorum, onu da bilmiyoruz da. <laughs> Kaç yıldır.
Sen bırakmıyorsun gibi geldi bana. <laughs> Sen bırakmıyorsun.
Antalya, İstanbul, Rusya derken de ömrümüz geçti işte. Tunceli'de oldum. İzmir'e 5 yaşındayım.
Benim.
Bizim geldiğimizde oralar köydü yani. Herkes birbirini tanıyordu. Çok güzel bir yerde Çiğli. Çiğli'yi bozdular. Ayrı bir şehir yaptılar ama Çiğli çok güzel bir yerde. Ya kaybettiğinin yüzüne, ya elinle bakıyorsun kuşa, büyütüyorsun. Hayvan uçmadı. Mesela şöyle söyleyeyim ben 2 ay önce bir sarı komple yavruyu büyüttüm. Elimle büyüttüm hayvanı. Hep kendim bakıyorum. Annesi babası bakmıyordu. Hayvan yemeye başladı. Kümesine çıkıp başladı. Dışarıda dolaşıyor. Baktım kümesine çıktı dedim şimdi bu salak dedim aşağı düşer. Kedi yer dedim. Bir daha su basayım dedim. Yem basayım dedim ona da bari çıkmasın. Ben yem suyu doldururken o kalktı oradan.
Bir sinirlendi.
Duvarın bir altına geldi. Uçtu, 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 dolandı, dolandı, dolandı. Yatan kedinin ağzına gitti.
Yani gel de üzülme şimdi.
O kadar bak elinden.
Yani ben öyle yani al şimdi dün kaybolan bir açık yavru. O da güzel bir kuşun yavrusu. Elimle büyüttüm büyüttüm. Bugün yok. Büyük ihtimalle aşağı düştü. Onu da kedi yedi. Ben senede 50 tane kediye kuş veriyorum. En az. Benim kediler burada 20 tane aşağıda kedi var.
Bu sefer
Havada yakalıyorlar. Uçan postamı yakalıyorlar havada.
yakalar. Bende var bir tane.
Uçan postayı.
Yarıştıralım mı kediyi? Bak yemin ediyorum var ya. Kedide böyle bir his yok ya. Bak üstünden sinek geçti. Böyle. Bir gün bir yavru daha yeni böyle uçmaya başladı. Uçuyor da. Ne oldu bilmiyorum. Yakışıklı genç dönek bir yavru. Gözüm gibi de bakıyorum şerefsiz. Bir kalktı sineklendi. Dut ağacı yok mu? Dut ağacının dalına kondu. Çıkamadı yukarı. Kedi orada bekledi bekledi. Oradan bir kalktı. Yukarı yine çıkmaya çalıştı. Tak gitti şeye, çatının üstüne. Kedi yemin ediyorum buradan bir fırladı. Kuş kalktı havada böyle tuttu iki elimle. Hop tuttu. Ağzına aldı. Oğlum bırak onu diyorum. Bir kilo et vereceğim sana diyorum.
Dinlemiyor.
<laughs> Dinlemedi. Yedi ya.
Ya benim burada
Körpe taze taze yedi.
tepeli baskı dişim düştü aşağıya. 3 tane kedi birden hepsi bir yerden tutuyor. Hepsi bir yerden. Ya benim burada uçuyor mu kuşu? Kuşun kanat sesinin alçak olduğunu fark ettiler mi? Arkasından gidiyor. Geçen gün bak 100 metre ilerisi ya. Burada 20 tane. Hepsi oraya gitti ya.
Gider.
Hepsi oraya gittiler. Allah'tan kedi hayvan yere düşmedi. Bir de benim kedilerde silah var bir tane. Ok kullanıyorlar. Sapan kullanıyorlar. Yakalayamadan havada indiriyorlar. Onlar sıkıntı yok diye. Yani kedi yarıştıramazsın benim kedilerle. Mümkün mü?
Bir gün Ahmet'ten bir kuş aldık. Tavukçuların içinde makaslı bir kuş. Adam demiş ki, demiş Ahmet'e. Ya demiş ben kuştan anlamam da bu tavukların içine inmiş. O da koymuş tavukların içine getirmiş. Ama kuşu gör yemin ediyorum bak Erhan aha bu kadar geliyor.
Dönek mi?
Dönek. Kara kalaça ama tek kanadı makaslı. 35 lira demiş Ahmet'e. Gittim 25 lira teklif ettim aldım kuş. Kuşu koyduk tele. Eve getirdik. Oturduk balkonda yemek yedik. Boyozu falan söylemesi ayıp. O sıra telin kapağı açılmış. Ben de elimde aldım çıkarken tak balkondan kuş çıkıyor. Tam da şeyin önüne geliyor. Korkulu. Oradan bir fırlıyor karşı tarafa. Benim buradaki kediler bir koşturuyor.
Affı yok abi.
Kuşu kümesi göremedi yani.
Kümesi göremedi. Ben de kuşun sonunu göremedim zaten.
Güzel bir kuşmuş da o yüzden görmedim.
Güzel kuştu. Dedim ulan bak. Paramızı verdik. Oradan aldık getirdik bu şerefsize yedirmek için. Sana
Yani bir de şöyle bir şey var. Kuşu gözünle görmediğin sürece birini tuttuğuna inanma. Niye inanma? Kuş kedi kapabiliyor.
yok babam o kadar değil.
Şimdi adam arkadan posta yavru kaçırmış. Posta yavru dolaşıyor dolaşıyor geliyor. Şuraya yere konuyor. Ben görüyorum beyaz kuş. Yere kondu, kedi kaptı.
Tamam. O ayrı.
Sahibi bana diyor ki benim kuşumu yediler diyor. Senin kuşunu yediler ama kedi yedi.
Kedi. Ha.
O şimdi bir kuş kayboldu mu diyor ki kuşumu o tuttu vermedi bu. Ya oğlum sen gözünle gördün mü diyorum, görmedim.
Yok indirdiler yani.
Görmediğin sürece bir şey diyemezsin ki.
Biliyorlar yani. Biliyor orada kim kimin kuşunu yakaladığını biliyor.
Yani yukarıda bir arkadaşım var. Sürekli kuşların yanında duruyor. Her tarafını da görüyor tepede. Şimdi şu karşıdaki evde de kuş var. Şunda da kuş var. Onun arkalarındakinde de var. Bu bir tane Arap kaçırmış ama çok oynuyormuş kuş. Çocuğun haberi yok. Kaçıyor. Kuş dönerek aşağıya çarpıyor. Kuş kayıp. Bu da arıyor ki kuşu yediler diyor. Çocuk da bana dedim hani yakaladım diye sordum. Dedi abi de bir tane Arap dedi oraya düştü ama dedi. Öldüm ölmedim bilmiyorum. Çok kötü çarptı dedi hayvan dedi. Büyük ihtimal ölmüyor. Bu kuşumu yediler.
Tabii o da var.
Aynısı kez arkadaki çocuk kuş kaçırıyor. Bir tane iki tane birden kaçırıyor. Yavru yerden kalkıyor kuşlar. Birini Şahin alıyor. Bir de korkudan geri atıyor buraya.
Yok bir
Öldürdüğüm de var. Hatta şöyle söyleyeyim. 2 ay, 3 ay önce bir tane Arap bir yavrum vardı. Yeni oyuna geliyordu.
Tamam.
Biradere dedim, geldim sana yeni bir oyuna uçurayım dedim.
Tanıdın beni.
Rüzgar da bu yana doğru esiyor. Tamam dedi. Çıktım onu attım, yanına bir tane daha attım. İki tane dedim kümese gireyim dedim. Ben daha kümese girmeden pat diye bir ses geldi. Dönerek rüzgardan buraya çarpmış. Hemen aldım oradan. Elimde öldürmüş.
Tabii.
Ama mesela babanın verdiği bir Arap erkek var. Onun bir yavrusunu komşuya uçurdum. 3 kere binaya çarptı. Ağaçlara çarptı. Yavru kuş hem de ufak yavru ha. Evin etrafında uçuyor. 3 kere çarptı yani. Yarım saatte 3 kere çarptı. Çarpıyor, kalkıyor, geri geliyor, bir daha çarpıyor. Kalkıyor, geri geliyor, bir daha çarpıyor. Sık oynuyor. Ama öyle çok karşı duvara çarptırdığım vardır. Buradan aşağı kadar düşenler vardır. Yani çok ya benim yani o konuda meşhurumdur yani. Yamanlar bilir yani oynakçılığımı.